Merhaba arkadaşlar. Zaman serileri analizimizde 4. dersimizde karşınızdayız. Şimdi bu derste Johansen eşbütünleşme testinden bahsedeceğiz. Bunun üzerinde duracağız ve nasıl yapıldığını eviews göstereceğiz. Şimdi hatırlarsanız, eğer izlediyseniz bir önceki derste Engle-Granger eşbütünleşme testini anlatmıştık. Şimdi bu testte, Engle-Granger testinde tekil bir eşbütünleşme ilişkisi elde ediliyordu. Yani sadece iki tane değişken var ve bu iki değişken arasındaki eşbütünleşme ilişkisine bakıyordunuz. İkiden fazla değişkenin olduğu durumda eşbütünleşme ilişkisine bakılamıyordu. Dolayısıyla burada tekil bir eşbütünleşme ilişkisi elde edilebiliyordu. Fakat seriler arasında olası denklem sistemleri incelendiğinde birden fazla eşbütünleşme ya da denge ilişkisi söz konusu olabilir. Bu ilişkilerin analizi vektör olarak analiz edilmesi gerekebilir. Bu çerçevede Johansen 1988'de ve daha sonra Johansen'le Juselius 1990'da ve yine Johansen 96 yılında yaptıkları çalışmalarla bir eşbütünleşme testi geliştirmişlerdir. Şimdi bu testte özellikle çok denklem yaklaşımını bir araya getiriyorlar ve her bir seriyi içsel olarak kabul ediyorlar ve bu çerçevede de eşbütünleşme ilişkisini vektör olarak tanımlayabiliyorlar. Yani her bir serinin bağımlı değişken olduğu, her bir değişkenin bağımlı değişken olduğu varsayım altında analiz yapabiliyorlar. Şimdi Johansen eşbütünleşme analizinin yapılacağı denklem sistemindeki serilerin aynı mertebeden entegre olması isteniyor. Ama buradaki aynı mertebeden kasıt I1 olması gerekiyor. Yani I0 olduğunda bu testi yapamıyorsunuz. Tüm değişkenlerin I1 olması gerekiyor. I2 olduğunda yapamıyorsunuz. Bir değişken veya bir değişken I0 olduğunda yapamıyorsunuz. Hepsi I2 olacak, I1 olacak. Dolayısıyla aksi bir durum söz konusu olduğunda bu testi kullanamıyorsunuz. Şimdi bu testte bakıldığında öz değer ve öz vektörlere dayanarak hesaplamalar yapılıyor. Johansen yaklaşımında X'te n adet içsel değişken vektörünü göstermek üzere k gecikme için sınırlandırılmamış bir vektör otoregresif modeli yazılıyor. Burada şunu unutmamanız lazım. Johansen yaklaşımı VAR modeline dayanıyor. VAR modelini ben size daha önce anlatmadım ama bunu anlatacağız. VAR modelinde şuradaki P1 ve PK'ya kadar gidiyor. Bunlar katsayıları ifade ediyor. Ve n çarpı n boyutlu bir matrisi ifade ediyor. ET ise sıfır ortalama hataları gösteriyor. Yine gecikme değerlerinin yer aldığı ve durağan olmayan xt vektörünün birinci dereceden farkı alındığında VAR modelini şu şekilde tekrar yazabiliyorsunuz. Burada şu ifade kısa dönem ilişkileri gösterirken P katsayıları ise uzun dönem ilişkileri gösteriyor. Şimdi evet, şurada da söyledik. XT'deki kısa dönem değişmeleri gösterirken P XT'deki uzun dönem değişmeleri gösteriyor. Burada P matrisinin rankı eşbütünleşme vektörlerinin sayısını veriyor. Bir matrisin rankı aslında şu şekilde ifade edilebiliyor. Yani burada matrisin karesi alt matrisleri arasında determinantı sıfırdan farklı olanlardan mertebesi en büyük olana A matrisinin rankı veya rank A ile gösteriliyor. Bu şekilde deniyor. Şimdi gelelim. Burada P matrisinin rankı 0 ise seriler arasında uzun dönemli bir ilişkiden söz edilemiyor. 1'e eşit ise serilerin doğrusal ve bağımsız bir birleşimi ortaya çıkıyor. Bu da seriler arasında tek bir uzun dönem ilişkisinin mevcut olduğunu ifade ediyor. Tek bir uzun dönem ilişkisinin mevcut olduğunu ifade ediyor. Yine P matrisinin rank birden büyük ise seriler arasında birden fazla eş bütünleşme ilişkisi olduğunu ifade edebiliyoruz. Seriler arasındaki eşbütünleşme ilişkileri iki test istatistiği yardımıyla da değerlendirilebiliyor. Bunlar iz test istatistiği ve maksimum özdeğer test istatistiği olarak geçiyor. İz test istatistiği P matrisinin rankını inceliyor ve matris rankının R'ye eşit ya da R'den küçük olduğunu ifade eden H0 hipotezini test ediyor. Burada R, yani şu R ifadesi eşbütünleşme vektör sayısını, lambda i ise tahmin edilen P matrisinden tahmin edilen karakteristik veya kendi değerlerinin köklerini, T ise kullanılabilir gözlem sayısını gösteriyor. Maksimum özdeğer istatistiği ise şu şekilde gösteriliyor ve burada eşbütünleşme vektörünün R olduğunu ifade eden yokluk hipotezinin R artı 1 olduğunu ifade eden alternatif hipoteze karşı test ediyor. Denklemde T dediğimiz büyük T kullanılabilir gözlem sayısını, R eşbütünleşme vektör sayısını, lambda R artı 1 alt indisinde tahmin edilen P matrisinden tahmin edilen karakteristik veya kendi değerlerinin köklerini ifade ediyor. Şöyle bir durum var. Elde edilen değerler kritik değerleri aşıyorsa eşbütünleşme vektörlerinin sayısı belirlenmiş oluyor. Hesaplanan iz ve maksimum özdeğer istatistik değerleri tablo kritik değerleriyle karşılaştırılıyor ve değişkenler arasında eşbütünleşme vektörünün olup olmadığı ve varsa bu vektörün kaç adet olduğu, yani kaç tane eşbütünleşme ilişkisi olduğu belirleniyor. Bu yaklaşımda şunları yapıyorsunuz. Öncelikle durağanlık dereceleri tespit ediliyor. Neden? Çünkü hepsinin I1 olması gerekiyor. Durağanlık derecesini tespit ediyorsunuz. I1 olduğuna kanaat getiriyorsunuz tüm değişkenlerinizin. VAR modeliniz çözülüyor ve gecikme uzunlukları belirleniyor. Yine ilgili model tahmin ediliyor ve koentegrasyon durumuna, yani eşbütünleşme durumuna karar veriliyor. Ancak bununla da bitmiyor, sınama testleri yapılıyor. Yani bir Johansen eşbütünleşme testinin birçok aşaması var. Bu aşamaları tek tek geçmeniz lazım. Şimdi biz kısaca bunu böyle anlattık. Şurada bir örneğimiz var. Bu örnek üzerinden gidelim.
Şimdi analizimize gelirsek burada 2002 birinci çeyrekten 2015 dördüncü çeyreğe kadar 56 gözlemlik bir veri setimiz var. Bu veri setinde lncons dediğimiz değişken tüketim harcamalarını, lngov, şöyle gösterelim. Lngov kamu harcamalarını, lninv ise yatırım harcamalarını ifade ediyor. Şimdi burada tüm değişkenlerin birim kök testlerini yaptığımızı varsayalım. Çünkü bunu daha önce ikinci videoda biz anlattık. Gidip isterseniz oradan kontrol edebilirsiniz nasıl yapıldığını. Diyelim ki tüm değişkenlerin birim kök testlerini yaptık ve hepsinin I1 olduğu sonucuna ulaştık diyelim. Şimdi eşbütünleşme testine geçeceğiz. Tekrar ediyorum. Birim kök testini mutlaka yapmanız gerekiyor ve I1 olduğuna karar vermeniz gerekiyor. I1 olduğuna karar verdik ve eşbütünleşme testine geçiyoruz. Şöyle yapıyorsunuz. Lncons, Go ve INV'yi CTRL tuşuna basarak seçtiniz. Open as var diyorsunuz. Şöyle bir model çıktı karşınıza. Burada var penceresi çıkıyor. Değişkenleriniz burada 1'e 2 seçili şu anda, standart var. Direkt tamam diyorsunuz. Şu anda hiçbir şey yapmıyoruz. İlk bulmamız gereken değişkenlerimizle acaba gecikme uzunluğumuz, modelimizde gecikme uzunluğu kaç? Onun için View, Lag Structure ve Lag Length Criteria'dan burası 5 kalsın. Çünkü eviews bize 5 verdi. İsterseniz bunu 6 veya 8 yapabilirsiniz. Sonuçta çeyreklik veriyle çalışıyoruz. OK dedim. Evet, burada farklı bilgi kriterlerine göre durum var. İşte Akaike, Schwarz ve Hannan Quinn gibi. Tabi burada Final Prediction Error gibi, LR istatistiği gibi seçenekler de var. Zaten bakarsanız burada hep yıldızları görüyorsunuz şurada. Hepsi 4 gecikmenin uygun olacağını söylüyor. Yani en düşük değeri zaten orada buluyor. 4 gecikmenin uygun olacağını söylüyor. Bakalım. Estimate'e geldiniz tekrar. 1, 4 yapıyorsunuz buraya. 1 boşluk 4 yapıyorsunuz. O 2'yi sildiniz. Artık sizin modeliniz de 4 gecikme içeriyor. Tamam dediniz. Daha sonra burada Johansen testi yapabilmek için bu VAR modelinin doğru kurgulanmış olması da lazım. Tabii ki VAR modelinde bunun detaylarını anlatacağım ama şurada hemen kısaca bir şeyden bahsedeyim. Burada lag yapısına geldiğinizde R-Roots Graph var. Bu R karakteristik polinomlarının ters köklerini ifade ediyor. Şu birim çember, şu birim noktalar, şu noktaların birim çemberin içerisinde olması bekleniyor. Eğer bu birim çemberin dışına taşarsa bu modeli kullanamıyorsunuz.
Şu anda birim çemberin içinde gibi görünüyor ama şu sanki değil gibi, şu içinde gibi. Peki bunu nasıl karar vereceksiniz? Yani ya burada bir sıkıntı var gibi bir durum var. O zaman şuna bakacaksınız. Burada Lag Structure'da R-Root Stable'ı seçtiniz. Evet, şu moduluslar var. Buradaki modulus değerlerin hepsi birden küçük olmak zorunda. Şu anda şu değer birden büyük olduğu için aslında bu modeli kullanamazsınız. Yani uygun değil, en azından öyle söyleyeyim kullanmanız. Daha detayına girmeden. Dolayısıyla bu modeli kullanamazsınız. Ancak biz diyelim ki bunun modulusların içinde olduğunu varsayarak yolumuza yine devam ettiğimizi varsayalım. Tabii siz analizlerinizi yaparken mutlaka ama mutlaka bunlara bakıyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka. Ve bu kriterleri sağlamanız lazım. Geldim. Burada hemen şurada Cointegration Test var. Seçtim. Dikkat edin, 1.4 gecikme uzunluğu var artık. Burada dikkat edin, 6 tane model var gibi gözüküyor ama şu 6. model aslında ilk 5 modelin özetini sunuyor. Totalde Johansen yaklaşımında 5 model var. Bu modellerden birincisi ve beşincisi aslında çok da gerçeğe yakın değil. Yani bunlar genelde dışlanıyor. Hani kullanılmıyor. Genellikle 2, 3, 4. modeller var. Tabii bu modellerden hangisinin seçileceğine ilişkin farklı yöntemler, Pantula prensibi var. Veya işte modelinize bağlı olarak siz de karar verebiliyorsunuz. Biz bunları bir kenara bırakıp örneğin 3. modeli seçtiğimizi düşünelim. Örneğin burada trend olmadan intercept'i aldık ve tamam dedim. Şimdi bakın şurada şöyle bir tablo çıktı. İkincisi 2 bana trace istatistiklerini veriyor. Ve dikkat ederseniz şurada hemen bir ifade var. %5 seviyesinde bir eşbütünleşme ilişkisi var. Bir adet eşbütünleşme ilişkisi olduğunu gösteriyor. Trace istatistiği. Maksimum özdeğer istatistiğine baktığınızda ise %5'te 2 tane eşbütünleşme ilişkisi olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla aslında değişkenlerim arasında bir eşbütünleşme ilişkisi olduğu sonucuna ulaşabiliyorum buradan. Bu durum şu anda Johansen eşbütünleşme testine göre değişkenler arasında uzun dönemli bir hem trace'de hem de maksimum özdeğer istatistiğinde bu ilişkinin olduğunu gösteriyor. Fakat bu yeterli mi? Yeterli değil. Bazı sınamaları yine yapmamız gerekiyor. Yani ne yaptık? Aşamaları tekrar hatırlatayım. Birim kök testlerini yaptığımızı varsaydık. Hepsinin I1 olduğunu varsayıyoruz. I1 olduğunu bulmamız gerekiyor. Daha sonra VAR modelini kuruyorsunuz. VAR modelinde ters gecikme uzunluğunu elde ediyorsunuz. Gecikme uzunluğuna göre R karakteristik polinom köklerinin birim çember, ters köklerinin birim çember içerisinde olduğuna karar veriyorsunuz. Sonra eşbütünleşme testini yapıyorsunuz. Tabi burada yaparken hatırlayın.
Modelinizi seçiyordunuz. Modelinize göre karar verdiniz. Ve şimdi yapmanız gereken, acaba bu model sınama testlerinden geçecek mi? Yani otokorelasyon var mı? Değişen varyans var mı? Ve en önemlisi belki de bunlar içerisinde yine tabii en önemlilerinden birisi normallik testinden geçebiliyor mu? Bunlara bakmamız lazım. Şimdi şurada View sekmesinden Residual Diagnostics'te şurada otokorelasyon LM test var. Bunu seçtiniz. 2 dedik buraya. 2 gecikmede bakacağım. Tabii bunu 5 de yapabilirsiniz. Hani şey değil. 2 gecikmede bakalım. Baktığımızda, evet, şuna baktığınızda burada şunu görüyoruz. Aslında modelimizde bir otokorelasyon sorunu var. Çünkü bu prob değerlerinin 0.05'ten küçük olmaması lazım. 0.05'ten küçükler. Dolayısıyla bir otokorelasyon problemimiz var. Dolayısıyla aslında bu modeli yine kullanamayız. Biz yine de yolumuza devam edelim. Diyelim ki otokorelasyon probleminin olmadığını varsayalım. Olmadığını varsayalım. 0.05'ten büyük olması lazım bunun. Unutmayın bunu. Olmadığını varsayalım. View, Residual Diagnostics'te heterokedasticity test, değişen varyans testi. Bunu seçtim. Evet. Şu joint testte ki kare değerinin kritik değerden yüksek olduğunu görüyoruz. Aslında prob değeri 0.05'ten büyük. Dolayısıyla burada değişen varyans sorunu yoktur diyebiliyoruz. Yine devam ediyorum. View, Residual Diagnostics'te normallik testi. OK dedim. Şurada en altta joint'e baktığınızda 0.05'ten küçük olduğu için burada serilerin normal dağılmadığını söyleyebiliriz. Bunda 0.05'ten büyük olması gerekiyor. Seriler normal dağılmıyor. Dolayısıyla aslında bizim bu aşamada nereye dikkat etmemiz gerektiğini tekrar özetlersek, birim kök testini yaptık. Birinci aşama. Birim kök testinde hepsini I1 elde etmemiz lazım. I0 olduğunda veya I2 olduğunda bu testi kullanamıyorsunuz. Tüm değişkenlerin I1 olduğuna karar verdik. Sonra döndük. Tüm değişkenlerin I1 olduğuna karar verdikten sonra devam ettik ve baktığımız ilk şey VAR modelini kurmak oldu. VAR modelinde gecikme uzunluğunu belirledik. Bizim modelimizde 1.4 oldu. Gecikme uzunluğunu belirledikten sonra R karakteristik polinomlarının ters köklerinin birim çember içerisinde olup olmadığını kontrol ettik ve birim çember içerisindeyse yolumuza yine ne yaptık? Devam ettik. Bu önemli. Ve sonra Johansen modelini elde ettik ve Johansen modelinde kaç tane trace ve maksimum özdeğer istatistiklerine göre kaç tane eşbütünleşme test vektörü olduğuna karar verdik. Eşbütünleşme ilişkisi olup olmadığına karar verdik ve sonra bu modele Otokorelasyon, değişen varyans ve normallik testleri yaptık. Bu aşamaların hepsini geçtiğinizde siz bu sonuçları raporlayabilirsiniz. Biz geçemedik bu modelde. Ancak geçtiğiniz durumda siz mesela bunu raporlayamazsınız. Geçtiğiniz durumda raporlayabilirsiniz. Mesela şeyi de yapalım hemen bitirmeden. View sekmesinde yine Cointegration testi ikinci modeli yapalım. İkinci modeli yaptığımda dikkat edin, burada Trace'de 3 tane eşbütünleşme ilişkisi elde etti. Şurada da 3 tane eşbütünleşme ilişkisi var. Devam edelim. Nelere bakacağım? Hatırlayın. Otokorelasyon testine baktım. 2 dedim. Otokorelasyon problemi var. Değişen varyansa bakalım yine. Aynı şekilde değişen varyans var. Ve hızlıca normallik testine baktım. Normallik problemi var. Zaten bunlar değişmedi. Dolayısıyla bu sorunları bir şekilde dikkat edip yolunuza, bunlara dikkat ederek yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Kısaca Johansen eşbütünleşme testi de bu şekilde. Bir sonraki videomuzda muhtemelen ARDL anlatacağız. Çok bize de gelen mesajlarda geliyor ARDL, ARDL diye anlatılsın diye. Bunu anlatacağız. En kısa zamanda bunu da yetiştirmeye çalışacağız. Çok teşekkürler bizi dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için, güzel yorumlarınız için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.